Burada Sovyet dönemi ve Polak eşyalarını koymuşlar bu odaya. Yani benim ilgimi çok çekmiyor açıkçası şu ürünler. Ama tabii yine de göstermem gerekiyor. Evet. İlerliyoruz. 1944'teki Fransa'da bir Nazi kafesinin iç görüntüsü şu an. Evet. Tabii ki sarhoş olacaksın. Dayımız triplere girdi. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Burada sığınağın önceki halinin bazı fotoğrafları var. Evet. Buraya bir Spetsnaz girmiş. Amına koyayım, ne alaka, seni buraya getireni sikeyim. Burada havalandırma jeneratör odası var. Sığınağımızın. Elektrik gittiğinde elle çalıştırabileceğimiz bir havalandırma mekanizması. Ya size bir şey diyeyim mi? Bu sığınak ama savaştan sonra yağmalanmış. Burası şu an bomboş. Yani eski haline dair çok bir şey yok. Bu arkadaşlar devletten para almadan kendi ceplerinden burayı böyle restore yaptılar yani. Öyle diyeyim. O yüzden çok bir şey beklemeyin. Bu ellerinden gelen bu. Ellerinden gelen bu. Burada bu benim arkadaş Simon. Şu an bir şeyler anlatıyor. Burada bir yatakhane vardı. O anlatsın. Biz devam edelim. Burada bir polis üniforması var. Bunun Polak olduğunu zannediyorum. 90'lar veya 80'ler Robocop diyelim biz buna. Agalar burada bir 1906-1908 Alman İmparatorluğu bir nakış örneği diyelim. Burada da World, işte Dünya Savaşı 1 bazı Polak ve Alman eşyaları. Şu çantalar 2. Dünya Savaşı'nda da kullanıldı. Çoğu bir 2. Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Şu 1800'lerden kalma bir Polonya el bombasıymış bu arada. Evet. Burası yatakhane. Onlar buraya geldi. Biz diğerine geçelim. Burada bir çıkış ve kapı var. Görüyorsunuz kapının kalınlığını. Ama bu da fake. Bunu demircide yaptırdık. Olsun. Burada sığınağın bir maketi var. Dış savunma hatlarının şöyle kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Yapboz gibi. Bir Nazi kaskımız var. Onlar gelmeden buraya göstereyim de ben. Burada Nazi uçak savar bataryalarının şarjörlerini görüyoruz. Çok fazla Nazi kaskı görüyoruz. Bir savunma mevzisi örneği. Burada yine bir MG bebek gibi gördüğünüz üzere. Bebek gibi. Burada bir Volkssturm kaskı var. Görüyorsunuz. Bunun logoları üzerinde sağlam. Az da olsa görünüyor. Burada bazı topçu dürbün mühimmatı var. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı karışık. Burada bazı bıçak örneklerimiz, kılıç örneklerimiz var. Şu üçü Alman, kalanı Fransız. Fransız. Bazı top ve gülle, çekirdek ve kovan örneklerini görüyoruz. Çoğu Nazi bunların. Magnet fishing'le bulundu. Şöyle bir havan mermisi ve bir Panzerfaust görüyoruz. Devam ediyorum. Burada da sığınağın tuvalet bölümü var. Böyle buraya sıçıyorsun. 4 kişi sohbet ederek, Clash of Clans oynayarak. Burası erler, burası da tabi subay. Ağanın bokunun üstüne bok olmaz biliyorsunuz. Burası da subay tuvaleti. 3 adet de el yıkama yerimiz var. Şimdi burayı buradan ayrılıyoruz. Burada kullanılmayan bölümümüz var. Daha bitmedi.
II wojny światowej, kiedy faktycznie
Sığınağı Tatava. Buradan çıkıyoruz. Şuradan girmiştik. Buradan çıktık. Vagon burada. Biraz önce gösterememiştik ona. Çok turist vardı. Sığınağın ve savunma hatlarının etrafında mühimmat ve yaralı taşıyan vagonumuz. Bunu aslında elektrikle çalışan bir çeki sistemi olacaktı da daha bitmemiş. Tabi o zamanki elle çalışan. Böyle. Biraz önce içinde bulunduğumuz yapı efendim. Savunma hatlarımız, mevzelerimiz. Birçok etrafta küçük sığınak ve yapı var bu şekilde. Hepsini girip girip göstermeyeceğim. Çünkü daha hazır değil çoğu. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.